Cumartesi günü Bodrum'da düzenlenecek olan şenliğin başkonuğu ekranların popüler ismi ünlü aşçı Oktay Usta olacak. Bodrum Eğitim Gönüllüleri Derneği tarafından düzenlenen Oktay Usta ile Lezzet Şenliği'nde Bodrumlular yöresel yemek sunumları, müzik şöleni, yemek yarışmaları ve küçük yetenek Baha Bayırlı'nın bateri şovuyla keyifli saatler geçirecek. dokuz yıldır sofralara konuk olan modern zaman aşçısı Oktay Usta'nın yemek kitapları da satış rekorları kırıyor. Türkiye'nin en ünlü aşçıları arasında yer alan Oktay Usta, adını taşıyan web sitesinde de binlerce tarife yer veriyor. Mutfağın beyefendisi olarak gösterilen Oktay Usta'nın sosyal medyada da bir buçuk milyon takipçisi bulunuyor. Türkiye'nin mutfak ustalarının yetiştiği Bolu'nun Mengen ilçesinde doğan bin dokuz yüz doksan sekiz yılından bugüne kadar Samanyolu Televizyonu'nda çalışan ve yine aynı televizyonda Yeşil Elma programında hem aşçı hem de sunucu olarak görev yapan Oktay Aymelek, önümüzdeki cumartesi günü buluşacağı Bodrumlulara kitaplarını da imzalayacak. Oktay Usta ile Lezzet Şöleni on dört Şubat Cumartesi günü saat on birde başlayarak on sekize kadar Ortakent Müskebi Düğün Salonu'nda gerçekleştirilecek. Bodrum Eğitim Gönüllüleri Derneği yetkilileri ücretsiz olan etkinliğe tüm Bodrum halkını davet ettiler.